Kanatlı güdüm kiti TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilmiş ve Aselsan tarafından üretilmiştir. K G K mevcut güdümsüz M K seksen üç ve M K seksen iki genel maksat bombalarını havadan karaya uzun menzilli akıllı mühimmatlara çeviren kanatlı bir güdüm kitidir. Böylece mevcut bombalara her tür hava koşulunda yüz kilometrenin üzerinde bir mesafeden atıldığında bile on metre sapma değerine kadar yüksek hassasiyetli vuruş yeteneği kazandırmaktadır. Bu da uçakların tehlikeli bölgeye yaklaşmadan güvenli bir şekilde görevlerini tamamlamalarını sağlamaktadır. Kitin yetenekleri ise şöyledir. Kanatlarıyla kuyruk kitlerine göre artırılmış menzili. Uçağı hava savunma sistemlerinden korunması için uzak mesafe sağlayabilme. Gece gündüz her türlü hava koşulunda çalışabilme. Tümleşik A N S K K S ile hedefi hassas vurabilme kabiliyeti. Karıştırmaya daha dayanıklı veya kriptosuz askeri G P S kullanma olanağı. F on altı C Blok kırk ve F dört iki bin yirmi savaş uçaklarına uygunluk. Hedef yol noktalarının ve vuruş açısının önceden planlanabilme yeteneği. Pilot tarafından fırsat hedeflerinin uçaktan mühimmata yüklenebilmesi. Yol noktası takip edebilme. bin yedi yüz altmış standardıyla uyumluluğu. Test cihazıyla alt sistem seviyesine kadar test edilebilme yeteneği. K G K yüksek irtifadan atıldığında azami altmış deniz mili, düşük irtifadan atıldığında ise azami yirmi deniz mili menzillere ulaşabilmektedir. Tümleşik A N S K K S kullanıldığında mühimmatın atılabileceği her irtifa için C E P değeri azami on metredir. Aktarım yönlendirme yeteneğiyle A N S başarımı en iyilenmektedir. İhtiyaç duyulursa sadece A N S ile düşük menzillerde etkin olarak kullanılabilir. K K S olmadığında A N S sistemine barometrik altimetre ile yükseklik desteği sağlanmaktadır.